Evet çocuklar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çocuklar çıkarma işlemi konusunu işleyeceğiz. İkinci sınıflardaki çıkarma işleminin zaten ne olduğunu çocuklar birinci sınıftan itibaren biliyorsunuz. Çıkarma işlemi ne demek? Çıkarma, azalma, eksilme demek. Herhangi bir bütünden bir parça azalıyorsa veya bir miktar eksiliyorsa biz buna ne diyoruz? Çıkarma diyoruz. Tamam mı çocuklar? Şimdi örnekleri daha iyi anlayacağız. Ee, çocuklar öncelikle derse geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz sağ alt tuşa basıp abone olabilirsiniz ve zili de açtığınız zaman, bildirimleri açtığınız zaman tüm derslerden anında haberdar olursunuz. Hiçbir dersi ve etkinliği kaçırmazsınız. Kanalıma abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hemen dersimize geçelim çocuklar. İlk başta kısa bir tekrar amaçlı küçük küçük çıkarma işlemlerinden başlayalım. Çıkarma işlemi nedir hatırlayalım. Daha sonra iki basamaklı, iki basamaklı çıkarma işlemlerine geçeceğiz. Evet, şimdi bakalım. Burada ne yapmış çocuklar? Şunu bir hatırlayalım önce. Burada hatırlayacağız dedik ya. <clears throat> Çıkarma işleminde en üsttekinin x ismi neydi? Eksilen. Bunun adı neydi? Çıkan. En alttaki neydi? Fark. Eksilen, çıkan, fark. <clears throat> Şimdi çıkarma işleminde ne yapıyorduk? Azalma veya eksilmeydi. Çıkarma işleminin ana mantığı çocuklar geriye doğru saymaktır. Ne kadar geriye doğru ritmik saymayı kolay bilirseniz o kadar çıkarma işlemini kolay yaparsınız. Şimdi sekizden üç çıkartacağım. sekizi aklıma yazdım. Parmağımı üç yaptım. sekiz, yedi, altı, beş. Kaç kaldı? beş. Cevabım beşmiş. Hemen buraya geçelim. Bakın burada iki basamaklı bir sayıdan tek bir sayı çıkmış. yirmi dörtten altı çıkmış. Ne yapacağım çocuklar? yirmi dört aklımda. Elimi ne yapıyorum? altı yapıyorum. yirmi dörtten geriye doğru sayıyorum. yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz. Ne etti? on sekiz etti. Çok kolay bir çıkarma işlemi. Çıkarma işlemi demek geriye doğru sayma demek. Geçelim örneklerimize. Bunlar normal iki basamaklı çıkarma işlemleri. Hemen çıkartalım. Çıkarma işlemlerinde iki basamakları geçtiğimiz zaman çocuklar önceliğimiz her zaman birler basamağından başlayacağız. Bazı öğrencilerimiz ilk başlarda şöyle yapıyordu. yediden bir çıktı altı yazıyordu. Yanlış. Onlar basamağından başlanmaz. Önce her zaman birler basamağından başlayacağız. Hazırsanız birinci örneğimizden başlayalım. <clears throat> beşten iki çıktı. beş aklımda. Elim iki yaptım. beşten iki çıktı. beş, dört, üç. Ne kaldı? üç kaldı. Burada yedi var. yediden bir çıkartacağım. yedi, bir çıktı. yediden geriye doğru yedi, altı. Ne kaldı? altı. Cevabım altmış üç. İsterseniz çocuklar videoyu durdurun. Siz bunları çözün be bakalım. Daha sonra ben çözeyim. Doğru yapıyor musunuz, yapmıyor musunuz? Hem de tekrar etmiş olursunuz. İyi olur sizin için, tamam mı? Bakalım buraya. dörtten bir çıkacak. dörtten bir çıktı. üç. sekizden iki çıktı. altı. Tek tek uzun yapmadım. Nasıl bak sekizden iki yapıyorum elimi. sekiz, yedi, altı. Geriye doğru çıkartıyoruz çocuklar. Tamam mı? Bunu unutmayalım. Geçelim alta. altıda farklı bir kalemle yapalım.
Şimdi dörtten üç çıktı. dörtten üç çıktı, ne kaldı? bir. ikiden bir çıktı. bir. Neymiş cevabım? on bir. dokuzdan beş çıktı. Bakın beş yapıyorum elimi. dokuzdan çıkartacağım. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört. Ne kaldı? dört kaldı. altıdan iki çıktı. dört kaldı. Cevabım nedir? kırk dört. O halde gelsin. İki basamaklı çıkarma işlemini de yaptık. Şimdi onluk bozarak çıkarma işlemine geçelim. İkinci sınıfımızın en önemli konusu. Asla zor değil çocuklar. Unutmayın, matematik hiçbir zaman zor değil. Sadece mantığını nasıl yapman gerektiğini bilmen lazım. Onu da ben sana öğreteceğim. Mantığını unutma. Çok rahat, çok kolay olduğunu fark edeceksin. Çıkarma işlemine her zaman birler basamağından başlanır. Unutmuyoruz, tamam mı? ikiden beş çıktı. Öğretmenim ikiden beş çıkar mı? Aa, çıkmaz değil mi? Evet. Bakın çocuklar, ikiden beş çıkmaz. Eğer birler basamağına geldim. ikiden beş çıkmıyorsa hemen ikinin yanındaki komşuya gidiyorum. Bu ikisi komşuymuş, tamam mı, apartmanda? Bu komşuma geliyorum, diyorum ki komşu komşu hu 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 evde misin diyorum. dört bana diyor ki evet komşum iki evdeyim, ne oldu, bir isteğin mi var diyor. Ben diyorum ki ya diyorum benden beş çıkacak, çıkartamıyorum, bana bir onluk verir misin diyorum. dört de diyor ki ooo tabii veririm diyor. Bende diyor dört tane onluk var diyor. Birisini sana versem diyor bende üç tane kalır, bir şey olmaz ki diyor. Ve bir onluğu buna veriyor. iki dörtten aldığı bir onluğu gizlice buraya yazıyor. Ve sayımız ne oluyor? Yeni sayımız. Bakın onluk almıştık on. iki de burada vardı on iki. Yeni sayımız on iki oldu. Ben on ikiden beş çıkartmayı bilmiyor muyum? Tabii ki biliyorum. on ikiden beş. Nasıl çıkaracağım? on iki aklımda. Elim beş yaptım. on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi. on ikiden beş çıktı. yedi kalır. Birinci aşama bitti. Geçtik buraya. Burada kaç kalmış çocuklar? üç. Neden? Bir onluk komşuya verdik. üçten bir çıktı. üçten bir çıktı. Ne kaldı? iki. Cevabım ne oluyor? yirmi yedi oluyor. Size bunu bir de şu şekilde göstermek istiyorum. Şurada iyi anladığınızı düşünüyorum ama bir kere daha tekrar etmekte fayda var. <coughs> kırk iki nedir? dört onluk artı iki birlik. Doğru mu? on beş nedir? Hadi söyleyin. on beş. Evet. bir onluk artı kaç birlik? beş birlik. Şimdi bakın çocuklar şöyle çıkartalım. Buradan bunu çıkartalım. Harikasınız değil mi? Evet. Görünüyor. Ekranda görünüyor. Az önce kontrol ettim. Şimdi birler basamağından başlıyoruz. Kural bu. Çıkarma işleminde her zaman en sağdan birler basamağından başlanır. iki birlikten beş birlik. Aa öğretmenim iki birlikten beş birlik çıkmaz ki. Çıkmasın. Gittik komşuya. Dur farklı bir renkli kalem alalım. Komşudan bir onluk aldık. Komşuda dört tane onluk vardı. Birini bana verdi. üç kaldı. Komşu bana bir onluk verince buraya yazdım. Ne oldu? on iki. on ikiden beş çıktı. yedi birlik.
Artı üç kaldı. <coughs> üç onluktan bir onluk çıktı. iki onluk. Neymiş cevabım? yirmi yedi. Çocuklar bu burayı anladıysanız onluk bozarak çıkarma işlemini çok rahat anlarsanız, anlamadıysanız azıcık tekrar sarıp izleyebilirsiniz. Şimdi geçelim onluk bozarak çıkarma örneklerine. Bakın <coughs> tek tek yavaş yavaş anlatacağım. Bilerek yavaş anlatıyorum aklınızda kalsın diye. Videoyu durdur. altı tane soru var. Çöz bir kağıda. Matematik defterine çöz. Hiçbir şey olmaz. Bakalım doğru mu yapacaksın, yanlış mı? <coughs> Şimdi birler basamağından başlıyorum. seksen ikiden yirmi altı çıkmış. ikiden altı çıkar mı? Çıkmaz. Komşuya gittim, bir onluk aldım. Komşudan bir onluk alınca buraya hemen yedi oldu. Aldığım onlu buraya yazdım. Ne oldu? on iki. on ikiden altı çıktı. on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı. Ne kaldı? altı. Burada kaç kaldı? yedi. yediden iki çıkartıyorum. yedi, altı, beş. beş. Neymiş cevabım? elli altı. Bu kadar basit. Şimdi şuna geçelim. Tek tek parmakla saymayacağım çocuklar. Ama geriye doğru çıkartırken her zaman parmakla sayıyoruz. Bunu unutmuyorsunuz. Şimdi yetmiş dörtten on dokuz. dörtten dokuz çıkar mı? Çıkmaz öğretmenim. Komşuya gittik. Bir onluk aldık. Burada yedi onluk vardı. altı kaldı. Aldığım bir onluğu buraya yazdım. Ne oldu? on dört. on dörtten dokuz çıktı, ne olur? on dörtten dokuza kadar geriye doğru sayıyorum. beş kalır. on dört. on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş. dokuz tane sayınca ne oldu? beş kaldı. Burada ne kaldı? altı. altıdan bir çıktı. beş. Cevabım neymiş? elli beş. Geçtim en son soruya. Onu da farklı bir kalemle yapmak istiyorum. Açık bir kalemle. ikiden dört çıkmaz. on iki. O, buradan bir onluk alıyorum. Bura on iki oldu. Burada iki kaldı. on ikiden dört çıktı. sekiz. ikiden bir çıktı. bir. Çocuklar yaparken hızlı yapacağım diye komşudan aldığımız onluğu yazmayı ve komşuda ne kaldığını unutmayın. Bakın. Çıkarma işlemi görüyorum. Hemen birler basamağından başlıyorum. birden sekiz. Çıkmaz. Çıkmazsa gittim komşuya. Komşu komşu hu hu hu. Bir onluk verir misin? Tabii ki veririm komşu. Verdi. Burada ne kaldı? beş. on bir oldu. on birden sekiz çıktı. üç kaldı. Burada kaldı beş. beşten iki çıktı. üç. Harikasınız çocuklar. Geçtim. Aa sıfır. sıfırdan bir. Öğretmenim sıfır nasıl olacak ya? Çocuklar hiçbir değişiklik yok. Mantık aynı. sıfır da aynı olacak. Nasıl olacak göstereyim. sıfırdan bir çıkar mı? Hayır çıkmaz. Git komşuya. Komşu bir onluk verir misin? Verdi. Burada dört kaldı. Burada bir oldu. Onluğu buraya yazıyorduk ya. ondan bir çıktı. ondan bir çıktı. dokuz. Burada dört kaldı. dörtten iki çıktı. iki. Var mıymış farklı bir şey? Yok. <clears throat> Geçtik en sağ işlemimize. <coughs> dörtten yedi çıkar mı? Çıkmaz. Komşuya gittim, bir onluk aldım. Buraya ne oldu? on dört. on dört. Evet çocuklar. on dörtten yedi çıktı. Kaç kalır? yedi. Burada kaç kaldı? sekiz. sekizden dört çıktı. dört kaldı. Ama çocuklar lütfen çıkartırken burada sekiz yazmayı unutmayın. Ya da yazmasanız bile on dörtten yedi çıktı, yedi yazdık ya. Burada dokuz var. dokuzdan dört çıktı, beş yazmayın. O zaman yanlış yapmış oluruz. Komşuya verdiğimiz zaman kaç kaldığını bilelim. Harikasınız. Dersimiz burada bitti. Bundan sonraki dersimizde çocuklar sizlere yan yana onluk bozarak çıkarma işlemi ve yan yana elde toplama işlemini anlatacağım. Kanalıma abone olmadıysanız hemen tıklayıp olun ve like atmayı unutmayın. Sizleri öpüyorum. Kendinize iyi bakın.